Bir ben değilim ki köftene heyran.
Kolay gelsin Talip Usta.
Sağ olun Bedir Bey, hoş geldiniz.
Köfte mi yapacağız?
Evet efendim, köfte yapacağız. Fındık kabuğunda köfte özel. Özel talibim köfte fındık kabuğunda efendim.
Fındık kabuğunda talibim köfte.
Tabii tabii. Fındık kabuğunun tadı Bedir Baba çok güzel olur. Özellikle köftede, mangalda fındık kabuğu. Denemeyenlere duyurulur. Hizmete devam. Hizmete devam.
Fındık kabuğunu attık.
Fındık kabuğunda, özellikle fındık kabuğu köftede apayrı bir lezzet verir. Köftem de şöyle efendim. Kuzu kaburga ve dana kaburga karışımı özel talibim köfte. Benim ismimle patenti olan bir köfte.
Menşur yani.
Vallahi yiyenler çok memnun kalıyor. Hatta bir sloganım var. Siz hala tadına bakmayanlardan mısınız? Şikayetinizi bana, memnun kalırsanız çok çok eşinize dostunuza. Nasıl?
Evet, İstiklal Çay Bahçesi yanı Vagon Kafe'de.
Biz Vagon Kafe'de Köfteci Talip Usta. Teşekkür ederim Bedir Bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi kabuklu fındık kabuğuyla harmanlama mı yaptık?
Fındık. Tabii fındık kabuğundan yapıyorum köfteyi ki daha lezzetli olsun. Normal kömürde ne olan lezzet, bunda olan lezzet kömürde olan lezzette yok Bedir Bey. Bedir Bey, bir dakika şöyle. Bedir Bey, olay bu Bedir abi. Kuyruk yağımızı sürüyoruz.
Kuyruk yağı.
Tabii. Önce kuyruk yağımızı sürdük. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Köftelerimizi mangala seriyoruz babacığım. Bol kepçe köfte. Özel talibim köfte Bedir Bey. Bunu köftemi bir yiyen bir de yemeyen neden gitmedim diye pişman. Tabii ki, tabii ki efendim, özel talibim köfteyi yemeye herkesi bekliyoruz efendim.
Bu lezzeti kaçırmayın.
Kesinlikle kaçırmayın. Zaten yedikten sonra takdir yiyenlerin olacak. Bir de tabii,
Yemezseniz pişman, yerseniz memnun olursunuz.
tabii ki kesinlikle ben zaten diyorum ki efendim, şikayetiniz olsa direkt Talip Usta'ya, memnun kalırsanız çok çok eşinize dostunuza diye bir sloganım var Bedir Bey.
Nasıl koku müthiş değil mi Bedir abi?
Harika harika.
Mübareğe bak ya. Lakerda ya. Kalite. Bana diyorlar ki neden yalnızca köfte Bedir Bey?
Hı hı.
Ben diyorum ki Kars'ta her yerde döner var. Her yerde haşlamacı var. Sulu yemek var ama köfteci yok.
Her yerde gaz var.
Her yerde kaz var
Her yerde piti var.
ama her yerde Talip Usta ve köftesi yok. Doğru mu Bedir Bey?
Doğrudur. Evet.
Evet. Yavrum benim, UFO görmüş masumlar. Neredesiniz? Köfteci Talip Usta'da. Neden? Lezzet var, köfteci var, köftenin kralı var. 45 yıllık meslek hayatımın deneyimi var. Nasıl Bedir Bey?
Harika.
45 yıllık meslek hayatımın deneyimi var efendim. Kendim yiyemiyorsam müşterilerime yedirmem. Anne köftesi tarzında düşünün Bedir Bey. Köftem bir nevi anne köftesi.
Sen nereden öğrendin köfte yapmayı?
Ben İstanbul'da ustalarımdan öğrendim. Cüneyt Asan benim ustam. Günaydın Et'in sahibi, ondan öğrendim efendim.
İstanbul'da kaç yıl yaptınız?
İstanbul'da 41 yıl yaptım efendim mesleği.
Kars'ta tanınan bir isimsiniz değil mi?
Artık onu sizler tercih edeceksiniz.
Evet.
Usta olarak çok iyi bir ustayım. Normalde mesleğim kasaplık. Aynı zamanda çok iyi bir alakartım.
Evet.
Dünya mutfağı olan bir alakartım efendim.
Köfteye lezzeti veren nedir?
Sevgim ve etin kalitesi.
Kars eti olunca daha mı lezzetli?
Tabii ki daha lezzetli. Etim burada Kars'ta Kardeşler Kasabı var. Onlardan çalışıyorum efendim. Dana kaburga, kuzu kaburga, minimum kuyruk yağı. Olmazsa olmazı kuzu kaburga, dana kaburga.
Evet. Kıvamına geldiğini nasıl anlıyorsunuz?
Şimdi birazdan sertleşmeye başlayacak, yumuşaklığı gidecek ve köftenin, bir de bu köftenin biraz sulu kalması lazım Bedir Bey. Çok pişerse kupkuru olur, yavan olur.
Hmm.
Güzel kızım, 4 tane lavaş çıkar.
Renginden de belli oluyor değil mi?
Tabii ki renginden belli oluyor Bedir Bey. Görüyor musun? Daha bunlar pişecek.
Gördün mü Bedir Bey? Tam pişti bunlar şimdi.
Hmm. Bunlar pişti.
Yavaş yavaş. Tabii bunlar şu anda pişti. Bunlar sunuma hazır. Türkiye'nin her tarafından müşterilerimiz geliyor. Ve kiloyla da çiğ köfte de satışı yapıyorum. Çok beğenip özellikle mangala giden müşterilerimiz köfte ve sucuğumu istiyor.
Ha, siz hazırlıyorsunuz.
Tabii ki tabii ki. Günlük ortalama 15-20 kilo şu anda çiğ köfte de satıyorum. Sucuk satıyorum Bedir Bey.
Evlere servis var mı?
Evlere servisimiz kış mevsiminden dolayı yok.
Mesela sipariş olursa.
Yani ortalık buz ama biz diyoruz ki sıcak sıcak köfte yerinde yensin.
Evet.
Uzağa gittiği zaman köfte soğudu mu tadı kalmaz.
Ama
Sipariş verin efendim bir gün öncesi istediğiniz kadar.
tam da mangallık hava değil mi? Dere kenarları.
Tabii ki tabii dere kenarı, özellikle Sıldır Gölü, Sarıkamış. Bir dakikaya çıkıyor efendim.
Ustacığım ellerine sağlık, çok beğenmişler.
Teşekkür ederim efendim, çok sağ olun. Sloganımızı söylediniz mi Belkıs Hanım?
Bu bir kişilik servis değil mi?
Bu bir kişilik servis efendim. 150 gram bir porsiyon. Kızım lavaş.
Evet usta.
150 gram bir porsiyon 5 adet köftemiz var.
Tabii ki. Evet.
Servise hazır.
Evet.
Gidebilir miyim ustacığım?
Evet, buyurun.
Tabii ki.
Çok güzel görünüyorlar Talip Usta.
Teşekkür ederim. Yerken daha çok beğeneceksiniz Bedir Bey.
Bakacağız şimdi.
Tabii ki. Ver kuzum.
Biz de tadacağız şimdi.
Tabii ki.
Vatandaşa da tavsiye edelim değil mi?
Tabii ki tavsiye ederim. Tabii ki önce kendin yiyeceksin.
Evet, ikinci servisimiz de hazırlanıyor.
Evet. Ama Bedir Bey görselliğin güzelliğini görüyor musun? Bu da benim yeni ustam Bedir Bey. Burcu Hanım çok iyi bir usta yetişiyor. Kars'ta geleceğin köftecisi olacak inşallah. Doğru mu Burcu Hanım?
Maşallah maşallah.
Doğru efendim.
Evet, köftelerimiz.
Al ustacığım. Ustacığım al.
Biz şu anda 4 kişilik bir servis hazırladık.
Tabii ki tabii ki efendim. Bedir abi seninkini çok pişirmiyorum özellikle. Biraz sulu bırakıyorum, bu senin tabağın.
Oo.
Evet. Al güzel kızım.
Maşallah maşallah diyelim. Maşallah diyelim. Evet.
Şimdi efendim bakın şöyle. Hemen mangal yandığı için önce hijyen temizlik. Bunun yağını alıyorum ki mangalda ikinci pişirdiğim köfteye tatsızlık olmasın, lezzet farklılığı olmasın efendim.
Hmm.
Çünkü fındık kabuğunun özelliği bu. Mangalda devamlı temizleyeceksin. Hijyen her şeyin başı.
Evet, eline sağlık. Tabii.
Teşekkür ederim Bedir Bey.
Var mı buradan müşterilerine bir çağrı?
Müşterilerime efendim en kısa zamanda gelin, köftelerimin tadına bakın.
Başka da bir şey söylemiyorum.
Neredeyiz?
İstikam Çayı Bahçesi karşısı Vagon Kafe Köfteci Talip Usta. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Şimdiden afiyetler dilerim efendim.
Efendim köftemiz nasıl olmuş?
Masamız da biraz dağıldı ama.
Köftemiz nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş. Çok beğendik.
Elinize sağlık, ellerinize sağlık.
Çok beğendik. Çok beğendik.
Teşekkür ediyoruz.
Ellerinize sağlık.
Yine gelecek miyiz?
Arkadaşlar Kars'a gelirsek tabii ki geleceğiz.
Gelirsek tabii ki. Mutlaka.
Afiyet olsun efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Mutlaka uğrayacağız. Sadece emekleriniz değil, sizin sıcak
İnşallah efendim.
Evet.
güler
Ve
Teşekkür ederim.
yüzünüz, sıcak kalbiniz.
ocakbaşımız.
Ve ocakbaşı, mangal
Ocakbaşı
Ocakbaşımız.
başı.
zaten o,
Ha, bir tane mutfakta
Efsane.
ama en güzel yani siz maşallah ve gözleriniz maşallah bu arada.
var, bir tane burada. Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bak bir de usta ne diyor biliyor musunuz? Siz hala tadına bakmayanlardan mısınız diyor.
Ben sizin açık havadaki sofralardaki içmenizi
Fikret Bey, köftelerimiz hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim rica etsem?
Vallahi Talip Ustam köftelerin çok lezzetliydi.
Teşekkür ederim.
Hem kıvamı, yumuşaklığı, pişmesi. Yani ben çoğu yerde köfte yedim. Akçaabat'ta, Ankara'da, Balgat'ta falan ama lezzet olarak çok
Evet. Yani benim köftem diyorsun ki bir numara.
vallahi bir numara yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Lezzeti falan çok güzeldi.
Efendim afiyet olsun.
Yani 2 dakikada sürmedi. Hemen bitirdik yani. Dayanamadık.
Tabii, tabii, tabii. Normalde benim köftemden bir porsiyon yer, inan 3 porsiyon yer.
Yer.
Ağızda koku bırakmaz, rahatsızlık vermez.
Yok. Evet.
Kuzu ve dana etinden yapıyorum.
Evet.
Baharatını özel hazırlıyorum. Özel baharatım, kendime öz bir baharatım var.
Hmm.
Etlerim dana kaburga ve kuzu kaburga, minimum kuyruk yağı. Ve güzel yoğuruyorum.
Hmm. Evet.
Yani bir de benim böyle bir felsefem var.
Dinlenme şeyiyle.
Eti dinlendiririm bir. Eğer ben kendim çoluğuma çocuğuma evime yediremiyorsam müşterilerime yedirmem.
Helal olsun. Zaten herkes bu zihniyette yapsa var ya, hiçbir şey aksamaz yani.
Kesinlikle ve kesinlikle emin olun ki öyledir. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani yedik. Diyorum ya o dediklerin hiçbir şey, ne şişkinlik ne bir şey falan yani iki porsiyon, üç porsiyon çok rahat yenir yani.
Afiyet şeker olsun. Afiyet şeker olsun.
Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür.
O zaman sana bir türkü armağan edelim.
Tabii ki. Buyurun.
Yerden ayağını ey, kuş kimin üzüp, yay kimi dartlı bey, ok kimi süzüp, yay kimi dartlı bey, ok gibi süzüp. Gene öz sürüsün nizamla dizip, Baş alıp gedirsen ey hayana ceyran. Baş alıp gedirsen ey hayana ceyran, mugana ceyran. Bizde bir mesel var ata babadan, uçar da turaştır ey, kaçar da ceyran. Uçar da turaştır ey, kaçar da ceyran. Bir men değilim ki köftene heyran.
Harika.
Şöhretin yayılı bey her yana ceyran. Ne güzel yaraşır ey mugana ceyran, mugana ceyran, mugana ceyran.
Var ol, var ol. Ağzına sağlık.
Var ol, teşekkür ederim. Aşık, kardeş, can, dost.
Teşekkür ederiz.
Ama köfte iyi oldu sonra.
Harika oldu. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.